Selamlar. iki bin yirmi ikiye girmiş bulunmaktayız. Yeni bir yıl, yeni umutlar. Umarım hepimiz için daha güzel bir yıl olur. Döviz kuru düşer, pandemi biter, çok daha güzel bir yıl geçiririz. Yeni yıl bizim için tabii ki yeni Lego setleri de demek. Hem de bir sürü yeni set. Aslında bu videoyu yeni çıkan setlerle çekmek istiyordum. Ama ne yazık ki setler bir ocağa yetişmedi arkadaşlar. Bir iki hafta içerisinde hepsi mağazalara gelir diye düşünüyorum. Son zamanlarda yeni setler zamanında mağazaya geliyordu. Bu sefer niye gecikti? İnanın bir fikrim yok. Yüzden fazla yeni set var arkadaşlar. Tabii ki de birçok Legocunun beklediği set modüler binaydı. Ama yeni çıkan teknik seti B M W M bin R R motorda çok ama çok dikkat çekiyor. Hepsini kısa kısa inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. İlk setimiz tabii ki de yeni modüler binamız. on iki yüz doksan yedi kodlu Butik Hotel. Şimdiye dek çıkan modüler binalardan mimari olarak bayağı farklı. Modüler binaların on beşinci senesini kutlar nitelikte. üç bin altmış altı parça ve yedi minifigür içeriyor. En yakın zamanda videosunu çekeceğiz. Bir sonraki setimiz Ideas'tan. Sonic Green Hill Zone otuz dokuzuncu Ideas seti. bin yüz yirmi beş parçadan oluşuyor. Her Sega oynayanın yakından tanıdığı bir oyunun Lego seti arkadaşlar. Bize yine güzel bir nostalji yaptıracak. Evet. Sıradaki serimiz Mimari seri arkadaşlar. Mimari seriden Ocak ayında çıkan bir tane set var. yirmi bir sıfır elli yedi kodlu Singapur toplam sekiz yüz yirmi yedi parçadan oluşmakta. Gelelim BrickHeadz'lere. Ocak'ta dört yeni BrickHeadz setimiz var arkadaşlar. Bunlar kırk beş yüz otuz dokuz kodlu Ahsoka Tano, kırk beş yüz kırk kodlu Lion Dance Gay, kırk beş yüz kırk üç kodlu Saint Bernard, kırk beş yüz kırk dört kodlu French Bulldog. Gelelim merakla beklediğiniz City setlerine. Tam yirmi bir yeni City seti var arkadaşlar ve hepsi birbirinden güzel. altmış üç yüz on iki kodlu polis arabası doksan dört parça bir minifigür içeriyor. altmış üç yüz on dört kodlu dondurma kamyonu polis takibi üç yüz on yedi parça ve üç minifigür içeriyor. altmış üç yüz on beş kodlu polis mobil komuta kamyonu dört yüz otuz altı parça ve yine üç minifigür içeriyor. altmış üç yüz on altı polis merkezi altı yüz altmış sekiz parça beş minifigür içeriyor.
altmış üç yüz on yedi kodlu bankada polis takibi dokuz yüz on beş parça altı minifigür içeriyor. altmış üç yüz on sekiz kodlu itfaiye helikopteri elli üç parça iki minifigür içeriyor. altmış üç yüz on dokuz kodlu itfaiye kurtarma operasyonu ve polis takibi iki yüz doksan beş parça üç minifigür içeriyor. altmış üç yüz yirmi kodlu itfaiye merkezi beş yüz kırk parça ve beş minifigür içeriyor. Ayrıca bir kedi bir de köpek figürü var. Önceki itfaiye merkezi beş yüz sekiz parça ve dört minifigür içeriyordu. Açıkçası ben önceki seti bir tık daha fazla beğeniyorum ama bu setimiz de gayet hoş gözüküyor. altmış üç yüz yirmi bir kodlu itfaiye yedi yüz altmış altı parça beş minifigür, bir köpek, üç de yavru kedi minifigürü içeriyor arkadaşlar. Gayet güzel bir set. altmış üç yüz yirmi iki kodlu yarış arabası kırk altı parça iki minifigür içeriyor. altmış üç yüz yirmi üç gösteri uçağı elli dokuz parça bir minifigür içeriyor. altmış üç yüz yirmi dört kodlu mobil vinç üç yüz kırk parça iki minifigür içeriyor. Bence şehrimiz için de gayet güzel bir set olacak. altmış üç yüz yirmi beş kodlu beton mikseri seksen beş parça iki minifigür içeriyor. Bu da şehrimiz için gayet güzel bir set olacak arkadaşlar. altmış üç yüz yirmi altı kodlu parkta piknik yüz kırk yedi parça üç minifigür içeriyor. altmış üç yüz yirmi yedi kodlu at nakliye aracı yüz doksan altı parça iki minifigür içeriyor. Bu setin eski modeli de var arkadaşlar. Bunu da bana geçen gün Çılgın Legocu hediye etmişti. Yeni set bu sete gerçekten çok benziyor. İkisini de şehrimizde yapacağımız çiftliğe koyacağım. altmış üç yüz yirmi sekiz kodlu plaj can kurtaran merkezi iki yüz on bir parça dört minifigür içeriyor. İçerisinde çok ama çok güzel parçalar var. altmış üç yüz yirmi dokuz kodlu okul günü dört yüz otuz üç parça yedi minifigür içeriyor. Ve sıra geldi yeni hastanemize. Ben açıkçası yeni bir hastane modüler binası bekliyordum ama ne yazık ki çıkmadı. City seti çıkardılar. Yeni bir hastane City seti çıkardılar arkadaşlar. altmış üç yüz otuz kodlu sekiz yüz on altı parça ve sıkı durun. Toplam on iki minifigür içeriyor arkadaşlar. Bir önceki set altmış iki yüz dört kodluydu. Hatırlarsanız ben de bu setten dört tane edinmiştim. sekiz yüz altmış bir parça ve on bir minifigür vardı. Parça sayısı eski sete göre birazcık düşmüş. Minifigür sayısı bir adet artmış ama bence eski hastane yeni hastaneye göre bir tık daha güzeldi diyebilirim. Evet, devam ediyoruz. altmış üç yüz kırk üç kodlu kurtarma helikopteri nakliyesi iki yüz on beş parça ve iki minifigür içeriyor.
altmış üç yüz elli kodlu Ay Araştırma Üssü yedi yüz seksen altı parça ve altı minifigür içeriyor. Gerçekten güzel bir set. altmış üç yüz elli bir kodlu roket fırlatma merkezi bin on parça ve yedi minifigür içeriyor. En pahalı set bu set arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel parçaları var. Bence bu yılın popüler setlerinden biri olacak diye düşünüyorum. Evet, sıra geldi Creator setlerine. İki yeni Creator setimiz var arkadaşlar. Bunlardan ilki otuz bir yüz yirmi dokuz kodlu Kaplan yedi yüz elli beş parça. İkincisi ise kırk beş yüz on sekiz kodlu yüksek hızlı tren iki yüz seksen dört parça. Ayrıca iki yüksek hızlı tren setini birbiriyle birleştirip daha büyük bir tren haline de getirebiliyoruz. Evet, sıra geldi Disney setlerine. Hazır mısınız? Gerçekten Disney setleri de gayet güzel. on dokuz yüz altmış kodlu Belle'nin balo salonu yirmi üç parça bir minifigür içeriyor. kırk üç yüz doksan sekiz kodlu Anna'nın kale avlusu yetmiş dört parça bir minifigür içeriyor. kırk üç yüz doksan dokuz Elsa'nın kale avlusu elli üç parça bir minifigür içeriyor. kırk üç iki yüz üç kodlu Aurora, Merida ve Tiana'nın büyülü eserleri beş yüz elli sekiz parça ve üç minifigür içeriyor. kırk üç iki yüz sekiz kodlu Yasemin ve Mulan'ın macerası yüz yetmiş altı parça ve iki minifigür içeriyor arkadaşlar. Evet, sıra geldi Dots setlerine. altı yeni Dots setimiz var arkadaşlar bu sene çıkan. Bunlar kırk bir dokuz yüz kırk iki kodlu derinliklere doğru charmlı bileklikler otuz altı parça, kırk bir dokuz yüz kırk üç kodlu oyuncu charmlı bileklik otuz yedi parça, kırk bir dokuz yüz kırk altı kodlu Extra Dots serisi altı yüz on sekiz parça, kırk bir dokuz yüz kırk dört kodlu şeker kedicik bileklik ve çanta süsü yüz seksen sekiz parça, kırk bir dokuz yüz kırk beş kodlu neon kaplan bileklik ve çanta süsü yüz seksen sekiz parça, kırk bir dokuz yüz kırk sekiz kodlu sevimli muz kalemlik dört yüz otuz sekiz parçadan oluşmakta. Evet, sıra geldi minikler için olan setlere, yani Duplo setlerine. beş yeni Duplo seti var arkadaşlar. Bunlar on dokuz yüz altmış kodlu, biraz önce Disney'de de söylediğimiz Belle'nin balo salonu, on dokuz yüz altmış dört kodlu banyo zamanı eğlencesi yüzen kırmızı panda, on dokuz yüz altmış beş kodlu banyo zamanı eğlencesi yüzen hayvan treni, on dokuz yüz altmış altı kodlu banyo zamanı eğlencesi yüzen hayvan adası ve on dokuz yüz yetmiş sekiz kodlu yaratıcı yapım saati toplam yüz yirmi parçadan oluşmakta.
Evet, şimdi geldik Friends setlerine arkadaşlar. Lego Friends serisinin de bu sene arkadaşlar onuncu yıl dönümü. O yüzden bazı setlerde kare kodu var. Bu kare kodunu okuttuğunuzda Heartlake City hazinelerini ortaya çıkarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. kırk bir altı yüz doksan beş kodlu evcil hayvan kliniği yüz on bir parça iki figür içeriyor. kırk bir altı yüz doksan yedi kodlu kaplumbağa koruma aracı doksan parça iki figür içeriyor. kırk bir yedi yüz kodlu lüks plaj çadırı üç yüz seksen parça üç figür içeriyor. kırk bir yedi yüz bir kodlu sokak lezzetleri pazarı beş yüz doksan iki parça üç figür içeriyor. kırk bir yedi yüz iki kodlu kanal tekne evi yedi yüz otuz yedi parça dört figür içeriyor. kırk bir yedi yüz üç kodlu arkadaşlık ağaç evi bin yüz on dört parça beş figür içeriyor. Gerçekten güzel bir set. kırk bir yedi yüz dört kodlu ana cadde binası bin altı yüz seksen iki parça sekiz figür dört de hayvan figürü içeriyor. Bu da gerçekten çok ama çok hoş bir set arkadaşlar. Bilginiz olsun. kırk bir yedi yüz yedi kodlu ağaç dikme aracı üç yüz otuz altı parça ve iki de figür içeriyor. Evet, sıra geldi birçoğunuzun merakla beklediği Marvel Super Heroes setlerine. Gerçekten güzel setler var arasında. Hadi gelin geçelim. on yedi yüz seksen bir kodlu Miles Morales'i Örümcek Adam'ın Tekno motosikleti elli dokuz parça ve iki mini figür içeriyor. on yedi yüz seksen iki kodlu Hulk gergedan kamyona karşı yüz on parça ve üç mini figür içeriyor. on yedi yüz seksen üç kodlu Örümcek Adam Doktor Octopus'un laboratuvarında yüz otuz bir parça ve üç mini figür içeriyor. on yedi yüz seksen dört kodlu Örümcek Adam A merkezi yüz elli beş parça ve beş mini figür içeriyor. yetmiş altı iki yüz beş kodlu Gargantos karşılaşması iki yüz altmış dört parça ve üç mini figür içeriyor. yetmiş altı iki yüz altı Iron Man figürü üç yüz seksen bir parça ve bilgi levhası var arkadaşlar. Gayet güzel bir sete benziyor. Bu tarz setler demek ki bundan sonra da gelecek. İyi bir koleksiyonluk sete benziyor. Bilginiz olsun derim. Ve sıra geldi yine merakla beklediğiniz Minecraft setlerine. altı yedi Minecraft setimiz var. yirmi bir yüz yetmiş yedi kodlu Creeper pususu yetmiş iki parça. yirmi bir yüz yetmiş sekiz kodlu Tilki kulübesi yüz doksan üç parça. yirmi bir yüz yetmiş dokuz kodlu Mantar evi iki yüz yetmiş iki parça. yirmi bir yüz seksen Gardiyan Savaşı iki yüz elli beş parça. yirmi bir yüz seksen bir Tavşan Çiftliği üç yüz kırk parça. yirmi bir yüz seksen üç Eğitim Alanı beş yüz otuz dört parçadan oluşmakta. Evet, Ocak ayı dediğimizde aklımıza gelen şeylerden biri de yeni minifigür serisi arkadaşlar. Bu sene yirmi ikinci minifigür serisi çıkmış bulunmakta. İçerisinde gerçekten güzel figürler var ve bunların yanında da beş adet yeni anahtarlık geldi. Bunlar sekiz yüz elli dört yüz elli üç kodlu Miles Morales anahtarlığı, sekiz yüz elli dört yüz elli dört kodlu Carnage anahtarlığı, sekiz yüz elli dört yüz elli sekiz kodlu French Bulldog Guy anahtarlığı, sekiz yüz elli dört yüz seksen altı Ahsoka Tano anahtarlığı, sekiz yüz elli dört yüz seksen yedi Grogu anahtarlığı. Gerçekten güzel anahtarlıklar. Özellikle Grogu ve Ahsoka Tano'yu çok beğendim arkadaşlar. Sıra geldi Monkie Kid setlerine. Monkie Kid setlerinin içerisinde de bir iki tanesi gerçekten beni benden aldı. Hadi gelin onlara bakalım. seksen sıfır otuz Monkie Kid'in asasının eserleri üç yüz dokuz parça iki minifigür içeriyor. seksen sıfır otuz bir May'nin ejderha arabası dört yüz elli altı parça dört minifigür içeriyor. seksen sıfır otuz iki Çenke Ay Pastası Fabrikası altı yüz dokuz parça üç minifigür içeriyor. seksen sıfır otuz üç Kötü Macao robotu sekiz yüz doksan üç parça beş minifigür içeriyor. seksen sıfır otuz dört Nessa'nın Ateş Çemberi dokuz yüz yirmi dokuz parça altı minifigür içeriyor. seksen sıfır otuz beş Monkie Kid'in Galaksi Kaşifi bin üç yüz elli altı parça altı minifigür içeriyor ve gerçekten harika bir set bence. seksen sıfır otuz altı Fenerler Şehri iki bin yüz seksen yedi parça toplam dokuz minifigür, gerçekten güzel bir set. Yani bence bu yılın en popüler setlerinden biri olacak ileride demişti dersiniz arkadaşlar. Evet, hazırsanız yeni Ninjago setlerine geçiyorum. dokuz tane yeni Ninjago seti var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Ninjago fanı değilim çok fazla ama gerçekten setler çok güzel. yetmiş bir yedi yüz elli yedi Lloyd'un Ninja robotu elli yedi parça iki minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz altmış Jay'in gök gürültüsü ejderhası yüz kırk parça iki minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz altmış bir Zane'in güçlendirici robotu doksan beş parça iki minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz altmış iki Kai'nin ateş ejderhası iki yüz dört parça üç minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz altmış üç Lloyd'un yarış arabası iki yüz yetmiş dokuz parça üç minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz altmış altı Lloyd'un efsanevi ejderhası yedi yüz kırk yedi parça dört minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz yetmiş altı Jay ve Nia'nın yarış arabası beş yüz otuz altı parça iki minifigür içeriyor. yetmiş bir yedi yüz altmış beş Ninja Ultra Combo Robot bin yüz dört parça yedi minifigür içeriyor.
Ve son olarak yetmiş bir yedi yüz altmış yedi kodlu Ninja Dojo Tapınağı bin üç yüz doksan dört parça ve sekizde minifigür içeriyor. Gerçekten aralarında güzel setler var. Ve sıra geldi Star Wars setlerine. Biliyorsunuz arkadaşlar, en son Star Wars'un U C S'si çıkmıştı, A T A T çıkmıştı, videosunu çekmiştik. Şimdi o A T A T'nin içine koyabileceğimiz A T A T videosunda da söylemiş olduğum gibi Snowtrooper savaş paketi çıktı arkadaşlar. İçerisinden bir gözcü Hot Trooper'ı, üç tane de Snowtrooper çıkıyor. Yani bu setlerden yedi sekiz tane alırsak sanırım A T A T'nin içerisini doldurabileceğiz. <laughs> İçerisinde minifigürler harici şeyler de var. Gayet güzel bir savaş paketi olmuş. Özellikle U C S A T A T alanlara öneririm. kırk beş yüz elli yedi kodlu Hoth Defansı, üç Hoth A C direnişçi minifigürü var içerisinde. altmış dört parçadan oluşmakta. Bunun içerisinden de çeşitli silahlar çıkıyor arkadaşlar. Yani U C S A T A T'nin karşısına bu savaşçılardan da koyabiliriz. Yani A T A T'nin içini dolduracak savaş paketini çıkarttıkları gibi bir de karşıda bunlara cevap verecek bir savaş paketi de çıkarmışlar. kırk beş yüz elli sekiz kodlu Clone Trooper kumanda istasyonu altmış altı parça ve üç minifigürden oluşmakta. yetmiş beş üç yüz yirmi bir kodlu Razor Crest mikro savaşçı doksan sekiz parça bir minifigürden oluşmakta ve son olarak yetmiş beş üç yüz yirmi iki kodlu Hoth A T S T beş yüz seksen altı parça ve iki minifigürden oluşmakta. Evet, sıra geldi Super Mario setlerine. Super Mario serisi de tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Yine bir sürü yeni set çıktı. Biliyorsunuz daha önceden Mario genişletme macera setleri gelmişti. Bu sefer Luigi için genişletme macera setleri geldi. Gelin Super Mario setlerine de yakından bakalım. Evet, yetmiş bir üç yüz doksan altı kodlu Bowser Junior Clone Car Ek macera seti seksen dört parça. yetmiş bir üç yüz doksan yedi kodlu Luigi's Mansion Lab and Poltergust genişletme seti yüz yetmiş dokuz parça. yetmiş bir üç yüz doksan sekiz Dari'nin Plajı ek macera seti iki yüz yirmi dokuz parça. yetmiş bir üç yüz doksan dokuz Luigi'nin Mansion giriş genişletme seti beş yüz dört parça. yetmiş bir dört yüz Big Urchin plaj arabası ek macera seti beş yüz otuz altı parça. yetmiş bir dört yüz bir Luigi'nin Mansion'ı Hunt and Seek genişletme seti sekiz yüz yetmiş yedi parça ve son olarak yetmiş bir dört yüz iki karakter paketleri serisi dört yirmi dokuz parçadan oluşmakta. Super Mario setlerine ilgisi olanlar için bence gayet güzel setler. Ve sıra geldi benim de en sevdiğim serilerden biri olan, hatta en sevdiğim seri olan Technic serisine.
Technic serisinden de çok güzel setler var. Bunların başında tabii ki de B M W motosiklet geliyor. Muhteşem bir motosiklet. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten muhteşem. bir bölü beş ölçekte bin dokuz yüz yirmi parça, şimdiye kadarki çıkan en büyük Lego motosiklet seti. Gerçekten muazzam. Bu seti iple çekiyorum. Videosu da en kısa zamanda gelecek. Diğer setler ise şu şekilde arkadaşlar. kırk iki yüz otuz iki kodlu motosiklet. Bu mini motoset arkadaşlar. yüz altmış üç parça. kırk iki yüz otuz dört kodlu Monster Jam Megalodon iki yüz altmış parça. Bu set pullback seti arkadaşlar. Bu sene çıkan setler arasında dört tane pullback seti var. Bunlardan iki tanesi geçen sene çıkan iki tane pullback seti gibi yine Monster Jam alt temasından, yine Monster Jam alt temasından bir de kırk iki yüz otuz beş kodlu Monster Jam El Toro Loco iki yüz kırk yedi parça. Bu da dediğim gibi pullback serisinden, yani geri çekmeli setlerden, ama bu sene bir değişiklik yapmışlar. Büyük geri çekmeli setler de çıkmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yapmak için sabırsızlanıyorum. Bunlar ise kırk iki yüz otuz yedi kodlu Formula E Porsche doksan dokuz X elektrik dört yüz yirmi iki parça ve dediğim gibi pullback, yani geri çekmeli bir teknik seti arkadaşlar. Diğeri ise kırk iki yüz otuz sekiz kodlu Ford Mustang Shelby G T beş yüz beş yüz kırk dört parça, yine pullback seti, gerçekten görüntü olarak çok güzel. Bir de pullback olduğundan dolayı oynanabilirliği de artıyor. Bunun da videosu en kısa sürede gelecek arkadaşlar. Ve tabii ki sabırsızlıkla beklediğimiz bir teknik seti de kırk iki yüz yirmi yedi kodlu Batman Batmobile bin üç yüz altmış parça. Bu da arkadaşlar Mart'ta çıkacak olan Batman filminin Batmobile'i. Eski Batmobile'lere göre biraz daha sönük kalmış gibi duruyor. Ama tabii filmi izlediğimizde bunu daha iyi anlayacağız. Seti incelediğimizde bunu daha iyi anlayacağız. Bunun da videosunu en kısa zamanda yapmaya çalışacağım. Yani Ocak ayı modüler binanın haricinde bir sürü teknik setinin de incelemesinin olacağı bir ay olacak. Bekleyin. Evet. Ocak ayında toplam yüz yedi set çıktı arkadaşlar. İnanılmaz bir olay. İçlerinde gerçekten çok güzel setler var. Ama benim şahsen en çok beklediğim B M W motosiklet, Ford Mustang Shelby G T beş yüz, Monkie Kid Fenerler Şehri, Ideas Sonic Green Hill Zone ve tabii ki yeni modüler bina Boutique Hotel. Bunları sayaraktan sanırım Ocak'ta gelecek olan videoları da saymış oldum. Dediğim gibi bir sürü güzel yeni set var. Bunların aralarından en çok beğendiklerimizi, en çok ilgili alakalı olduklarımızın videoları en kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Lütfen beklemede kalın.
Evet arkadaşlar, söylemiştim. Bu tarz videolar bundan sonra gelecek. Keşke setler de elimizde olsaydı da bu videoyu öyle çekebilseydik. Ama ne yazık ki bu sefer setler elimize ulaşmadı. Umarım bir sonraki sefer ulaşır. Ama yine de bilgilendirici bir video oldu diye düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, halen daha abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.